Gözler iki bin yirmi dört yılının son faiz kararına çevrildi. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası Aralık ayına ilişkin faiz kararını yirmi altı Aralık Perşembe günü saat on dörtte açıklayacak. Merkez Bankası şu ana kadar sekiz kez faizi yüzde ellide sabit bıraktı. Piyasalar sekiz ayın ardından dokuzuncu ayda bankanın kararında değişikliğe gitmesini bekliyor. Anadolu Ajansı'nın anketine katılan on dört ekonomistten onu Aralık'ta faizde yüz elli baz puanlık indirim bekliyor. dördü ise faizin yine pas geçileceğini öngörüyor. Merkez Bankası'nın piyasa katılımcıları anketinde ise faizin yüzde elliden yüzde kırk sekiz buçuğa gerileyeceği tahmin ediliyor. Yabancı kuruluşlar da faize ilişkin öngörülerini duyurdu. Amerikan Yatırım Bankası Morgan Stanley, Perşembe günkü toplantı için iki yüz baz puanlık indirim beklentisini paylaştı. Çok uluslu A B D'li Yatırım Bankası Goldman Sachs da indirim için henüz erken, Ocak ayında bir faiz indirimi daha muhtemel açıklamasında bulundu. Goldman Sachs ekonomistleri enflasyondaki yapışkanlık, ekonomik aktivitedeki toparlanma eğilimi ve Ocak ayında beklenenden daha yüksek bir asgari ücret artışı olasılığını göz önünde bulundurdu. Ayrıca risklerin gevşeme döngüsüne daha da geç başlama yönünde kaldığını değerlendirdi. Bu nedenle indirim beklemediğini belirtti.